Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Yayın başlamış. Sizinle birlikte bugün Undertale'ın çakmasını oynayacağız. Undertale'ın çakması diyorum çünkü sonuçta çakması. Evet. Gördüğünüz gibi. Buraları geçebiliyorsunuz böyle. Gördüğünüz gibi. Continue. Ananı. Beni burada başlattı. Namussuz herif. Bekleyin arkadaşlar. Çık ulan. <laughs> Allah. İnşallah bunun yüzüne telif yemem. Çıkmadı gitti ya. Arkadaşlar siz beni bekleyin. Ha, şükür. Şükür çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bunu böyle döndürmek zorundayım. Düzgün oynayamıyorum ve beni duyamıyorsunuz. Bu ne? Öylesine bakıyor. Bu ne? Bunu ben çizdim. Diyor bizim eleman. Arkadaşlar bunu ben de Undertale hayranıyım diyebilirim. Çünkü bütün gün Undertale araştırıyorum yüklemek için. Undertale izliyorum. Ve ben de hayran sayılabilirim. Ne? Kapı açık değilmiş. Aa, çiçeğe dokun. Aa, aynada kendimi görüyorum. Aynaya bas. It's me Chara. Ne? Senin adın Chara mı? <gasps> Oğlum senin adın Frisk değil mi? Senin adın Frisk değil mi? Geri zekalı. Özür dilerim arkadaşlar küfür ettiğim için. Hiçbir şey anlamadım bundan. Kırmızı yazıyor. Acaba kötü mü diyor orada da yazıyor. Ofisten bahsediyor. Evet arkadaşlar bir dışarı çıkalım. Bir evi gezelim ilk önce. Sonra dışarı çıkalım. Bizim yatak odamız bu. Bu yatağa bas. Bu yatağa. Heh. Kutu ne ya? Bu. Ben arkadaşlar evin içini hiç gezmedim. Birkaç odayı gördüm. Mutfağı, şuradaki mutfağı gördüm. Bir de aşağı kat, bir de girişi yani. Bakın gördüğünüz gibi şu, bu arada bu siyah beyaz ya şu an. Siyah beyaz pek değil ama şu şöminenin olduğu yerde gerçekte şey yanıyor, ateş yanıyordu. Niye her yerde sarı çiçek var ya? Acaba hani biz Chara'yız ya şu an. Hayır, çikolata yok.
Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım. Ben dışarı çıkmak istiyorum. Videoyu bu arada çok uzun tutmayacağım. Ben dışarı çıkıyorum arkadaşlar. Sizi de o sırada çağıracağım. Haydi ben ya da çıkabiliriz 2 dakikada. Aa, kutu var burada. Kutuyu açmak istiyor musun? Oha, benim kaç şeyim var. Al şunu. Şimdi go gidiyoruz. Gidiyoruz. Nerelere gidiyoruz? Zaten Allah'ım yanlış yere bastım. Toriel'ara bağlanıyor. Bağlanamadı. Ah! Toriel'ı da arayamıyoruz. Burada Sans olması lazımdı. Sans! Sans! <laughs> Sans! Bu ne? Bu ne? Neyse boşver. Ya buraya checkpoint al. Save. Buraya gidelim. Asansörün anasını yani arkadaşlar. Gidiyorum. Diğer yerden mi çıktı? Heh. Burası neresi? Oho, Sans'lan mı Papyrus'lan mı? Oyun yüklerken Papyrus'u görmüştüm ben burada. Geliyorum Papyrus. Ay, adım atmadan gel. <laughs> Nasıl iş arkadaş bu? Ne lan? Şuraya al save'i. Al şuraya save'i. Amık save'ini. Şükür artık ya. Da bir yerlerde canavar yok mu? Canavar. Canavar. Bazı kişiler canavar diyor. Buraya checkpoint al. Bekleyin arkadaşlar, bir şey denemek istiyorum. Hani mesela buraya bu asansörü açıyoruz ya. Buraya girdiğimizde öbür taraftan çıkıyoruz. Peki şöyle bir şey yapabilir miyim? Olacak mı? Yoldan gideceğim. Normal yoldan gideceğim. Bak. Normal yoldan gidelim. Aha, asansör yok.
Aa, bu nasıl bir şey? Az önce tuhaflığı gördünüz mü arkadaşlar? Siz fark etmemiş olabilirsiniz. Ben fark ettim ama şey hani asansöre bindiğimizde çıkıyoruz ya. Normalde yoldan gittiğimizde de aynı yere çıkmamız lazım. Burası bizim evin girişi. Hatırladım ben burayı. Hatırlayanlar tabi vardır. Peki abi. Bizim adımız Çara'ysa niye Frisk'in kıyafetlerini giydik abi? Bu evin kapısı açık sanıyorum ben de ya. Ha. Bakın aynada It's me Chara diyor. It's me Chara. Burada da adı Chara'ymış bakın. Chara. Oğlum sen nasıl bu? Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi Frisk, Chara neysen artık. Bay bay de arkadaşlara. Salak Frisk. Neyse arkadaşlar. Frisk mi Chara mı? Bunu yorumlara yazın. Frisk'in kıyafet. Görüşürüz. Bye bye.